O zaman kayda başlattım kardeşim. Hadi gidelim mavi kısma.
Takılıyor gibi. Ne diyorsunuz?
O haritayı
Kanka ayarlardan şeyi kapatsana. Ee, şu neydi?
Adam takılıyor gibi bende.
Hareket hareket bulanıklığını. Bende de destansıymış amına koyayım. Onu ortaya getireceğim ben ya.
harite, hareket bulanıklığını.
Ha.
Nerede o? Videoda mı?
Yani evet, kastırabilir çünkü diye düşünüyorum o.
Ha burada.
Çünkü arada böyle bir kasma yaşanıyor. Ondandır diye düşünüyorum.
Ha, şu an düzeldi.
Düzelir ya.
Yani içer, içerideki yazıyı okuma var değil mi sizde de?
Aynen.
Okuyalım. Bla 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 bla. Tamam. Ben hiç okuyamam. Çiftliğe hoş geldin. Duvardaki radyoyu aç. Şu işaretli yerlere gidelim bakalım.
Sen niye çömeliyorsun lan?
Heh, burası bizim evimiz.
Bok gibi evimiz.
Nereden çıkılıyor lan?
<laughs> Ağzına sıçıyorsunuz.
Kapı içeriye doğru niye açılmıyor amına koyayım? Ev bok gibi.
Ne oldu? Tamam, çadır da bulalım şimdi. Bir çadırın yanından gittik zaten de amına koyayım.
Bu evi güzelleştireceğiz değil mi?
Hı hı.
Tabii tabii.
Yıkacağız burayı.
<clears throat> Bunu yıkmayız lan.
Lan ben üst katında kaldım.
Bu yıkılmıyor diye biliyorum. Bunun üstüne yapacağız.
Yıkılıyor.
Tamam, çadır da bulduk kardeşim. Ne diyor? Bu sabah kadar uyuyabilir ve dilediğiniz zaman ilerlemeni kaydedebilirsin. Tamam. Engeli kaldır.
Bak engeli kaldır.
Ben burayı temizleyeceğiz diye biliyorum kanka.
Tapta şeyler oluyor.
Yık. Yıkıyorum.
Dur bir yukarıdaki şeyleri alak.
Çöpleri kaldırıyorum ben. Ben evi temizliyorum çöpleri.
Tamam. Öteki nerede? Üst kattaki sandığı bul. Nerede sandık?
Burada benim yanım.
Bir üst katta daha mı?
Evet evet.
Şey mi alacağız sandıktan, geleyim mi?
Evet evet gel. Oh.
Ben bu oyunu hiç oynamadım, bilmiyorum.
Ben de oynamadım.
Nereden bir şey alacağız? En üst kat mı?
Gel. En üstte gel. Gel gel.
Yok, sadece yazı var bir tane, onu okutuyor ama.
Yo silah falan aldım ben. Size de geldi büyük ihtimalle silah.
Evet geldi. Altı patlar geldi. otuz mermili.
Harcamayın çok fazla.
Evet, canavar öldürürüz bunlarla.
Yok ayımayı öldüreceğiz.
Tamam, ne diyor bu? Tekel, tekerlekler, oturaklar, tampon koruması, yakıt deposu. Gidelim halledelim o zaman onları da.
Evi bir temizlemiyor muyuz?
Şu an görevleri yapalım bir.
Oğlum. Aynen, yönlendirmeleri yapalım. Ha, şurada bir şey var.
Neredesiniz siz? Bu evin çıkışı nerede amına?
Aldım bunu. Bunu ne yapacağım peki?
Ne aldın? Ha, getir kanka buraya.
Oraya mı getireceğiz? Ha, arabaya götüreceğiz.
Aha getir. Aynen arabaya götürecek kanka. Tak arabaya.
Burada işaret gösteriyor.
Sağ, sağ tıkla.
Nasıl takıyoruz? E ile kur. E ile kuruyorsun.
E'leymiş. Hadi toparlayalım. üç tane kaldı zaten.
Şu arkada da bir şeyler var galiba.
Ben uzaktakine gidiyorum. Yo, evin içinde var Yunus. Evin içindekini sen al.
Evin içinde var. İki tane. İki tane var galiba burada. Burada da bir şey var.
Ha, aldıkça çıkıyor ya. Al, aldıkça çıkıyor.
Bu ne?
Al onu da koy.
Ha bu şey. Benzin bidonu.
Evin içindekini alıyor mu Memoş? Ben alayım mı?
Aldım aldım evin içindeki.
Tamam. O da bitiyor galiba. Evet. Oturak galiba o da.
Tampon koruması falan taktık.
İyi, hayırlı olsun ilk, ilk arabamız.
Hadi gidelim.
Dur lan dur.
Nereye gidiyoruz?
Dur dur.
Ez bu piçi ya. Şipe bak ya.
Arabayı çevir. Nereden yapacağım? Ha. Ne diyor? Yerleştir diyor oğlum.
Ya.
Dur yerleştireyim şunu.
Emoş bak şurada bak. Bidon şurada kanka bak. Gel buraya. Koyuyor musun şu an?
Koydum.
Ha arkaya mı yerleştir?
Hı hı.
Ha. Ben nasıl biniyorum?
Üstüne.
Bir dakika dur bakayım. E ile arabaya gir.
Ben çıkacağım üstüne. Ben dur ben çıkacağım üstüne.
Benzinimiz çok yok bu arada. Kullanmayalım onu şimdi.
Şu arka kapağı açtım kapatamıyorum bir dakika. Ha, kapattım.
Benzine ulaşıldı diyor. Benzinliğe gideceğiz.
Hadi gidelim.
Benzinli kanka sağdan düz devam et.
De ya.
M.
Tam bizim şapkalarımız aynıymış.
Sen soldan git, soldan git. Lan lan düştüm. Oo, uçtum.
Amına koyayım. Bu araba çok değişik bir <laughs> araba.
Devam. Düz devam et kanka. Yola çıkınca soldan.
Oğlum oradan geçemezsin.
Geçer geçer. <laughs> Ağzına sıçar.
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye.
Sen benim niye şapkamın aynısını aldın şerefsiz?
Herkes de aynı şapka var oğlum. Sen üçüncü dedin. Kumarbaz şapkası dedin. Kumarbaz şapkası takmıyormuşsun ki.
Tamam neyse, hepimiz şapkası aynı olsun, daha iyi oldu. Soldan kanka buradan.
F'ye bas çalıştır bir arabayı. Okusan oğlum sağ tarafını.
Ha.
Normalde otu boku okur. Yo, bende normal gidiyor.
Bak gidiyor normal şu an.
Bende de normal.
Uzun yolda anlaşılır o.
Getir araba, getir arabayı biraz daha.
Yetişir yetiş. Yetişmiyor mu?
Bilmiyorum ki. Ha buradan bunu alacakmışım.
Hı hı.
Nerede? Burada. E ile yerleştir.
Şu bidonunu da dolduralım gelmişken.
Para gidiyor lan.
Hmm.
Kaç paramız var peki? Para sıkıntımız yok. Fullesin dur.
Nasıl iniyoruz arabadan?
E.
E'ye bas. Emlakçı nerede?
<clears throat>
Çiftlik, market, avcı, hır.
Tamam kardeşim. Koy içeri.
Emlakçı nerede? Ha, mavi işaretli.
Sağ tıkla yerleştiriyoruz.
Aynen.
Sağ tık sol tık.
Hadi be bir bin kardeşim şu arabaya ya.
Kanka şu kapağı aç da binsene.
Sıçacağım ağzına ya.
Eşeğe bak eşeğe bak. Hah.
Devam et.
Çok hızlı lan bu araba. Bundan daha.
Aa geyiği vuralım, geyiği vuralım lan.
Vuralım mı?
Vurmayalım şimdi ya. Gel gel vurma vurma şimdi vurma.
Oğlum bulamayız bak bir daha bunları. <laughs>
İki tane geyik var.
Ya, aramaya çıkarız ya.
Vuralım amına koyayım hadi.
Ya.
Çarlar.
Nasıl vuracağız? Kaçalım.
Sağ tık.
Hayır oğlum. Yani bir taktiğim var.
Sağ tık yakınlaştır.
Eğilerek mi gideceğiz?
Ne bileyim ben öldü.
Aha vurdu Emre birine.
Bak burada bir tane daha var.
Nerede?
İki saatte değiştiremedi amına koyayım.
Önünde.
Ha gördüm.
Bir tane daha öldü.
Bana vurdu.
Dur yanlışlıkla oldu.
Kim vurdu?
<laughs> Dur kaldırıyorum dur. Bir şey olmuyor. Ya orospu.
Bana niye vuruyorsun?
<laughs> Kaldır kaldır hadi.
<laughs> Nasıl kaldırıyoruz?
E, taba bas ele geç.
Ya vurmayın birbirinize amına koyayım ya.
Ele geç ele. <laughs>
Bunları satmamamız lazım ha.
Tek tek al. Arabayı getirsenize.
Şu an paramız yok.
Arabayı getirsin biri.
Ben şunu bırakıp getiriyorum.
Ben ben de et taşıyorum şu an.
Neyle yerleştiriyoruz?
Sağ tıkla şey yap. Sonra yeşil onca.
Ha şey yapıyoruz. Anladım.
Heh, devam et.
Emre neredesin Emre?
Etlerin yanındayım, gel buraya.
Yavaş duruyor ama olsun.
Burada bir tane daha et var lan. Ha. Üst üste koyun oğlum. Ben nereye oturacağım amına koyayım?
Tarafta var mı?
Dümdüz koydunuz.
Etin üstüne otur, ne olmuş?
Amına koyayım şuraya dur koyamadım.
Etin bozulma şeyi var mı?
Bildiğim kadarıyla hayır.
Yok.
Dur. Ben şey yapayım dur.
Ha, bir yokuş aşağı yap da.
Aynen.
Çıkmıyor çünkü. Hocam aç kapıyı.
Selamünaleyküm, açın kapıyı.
Aç kapıyı. Ben kayıt alıyor muyum lan? Alıyorum, tamam.
Buyurun, evet iyi günler. Siz misiniz acaba?
Konuş. Emret dönüşü buyurun benim. Tamam. Konuştuk mu?
Sonra devam et. Teşekkürler. Tamam şimdi bize şey verdi.
Bir şeyler dedi. İnşaat kılavuzu verdi. Şimdi inşa edeceğiz evi. Dur oğlum, arkada lan araba satıcısı. Hala bende arkada gözüküyor.
Düz devam et dedi Emre bana.
Tamam geri gel geri gel. Pardon. Üstündeymişiz araba satıcısının.
<clears throat>
Kardeşim boşuna benzin yakıyor bu araç ya.
Beleş lan şu an.
Beleş mi?
Hmm. Ağzına sıçayım seni. Ezdin beni amınım. Lan! Şunu öne al.
Çıkamıyor mu?
Çıktım.
Evet konuşalım bakalım. Hoş geldiniz. on dolar karşılığında radyo katılabilirsiniz.
Emre konuştu zaten kanka, gel çıkak biz. <laughs> Yavşak konuştu.
Tamam.
Çık lan.
Nasıl araba satın alabilirim? Araba almayı bu bilgisayarı kullan. Hoşça kal. Bak buradan arabaları görebiliyoruz arkadaşlar. Gelin bakın isterseniz.
Vallahi sıkarım kafana.
Kaç mermim var?
yirmi altı toplam.
Ek, ekrana tıklayın, arabalara bakın. Yanında kapasiteleri gözüküyor ne aldıkları.
Hmm. Nereden geçeceğiz? Ha, ok tuşuyla geçmiyor.
Oğlum biçer döver traktör mraktör gelmiş. Bayağı şey gelmiş. Paramız gözüküyor mu lan?
Hmm, traktör falan var.
Hane bakiyesi dört yüz otuz üç dolar.
Oo spor ayak arabaya bak on beş K. on üç.
Pick-up almamız lazım.
Hepsini alacağız.
Pick-up.
Bizim büyük bir şeyler almamız lazım.
Evet, ilk önce pick-up'tan başlarız. Pick-up iyi alıyor çünkü.
Radyo kuruldu diyor lan. Ne radyosu? Radyo mu alacağız bir de buradan?
Aa dur dur, üç metre diyor. Arabayı buraya soksana kanka.
<clears throat>
Arabayı buraya sok. Bakalım ne olacak.
Oradan oradan. <chuckles>
Tamam tamam oğlum araba dönmüyor amına koyayım ya.
Çevir ustam çevir hadi.
İçimden geçti lan. Ha. İçinden, <laughs> ama dışarıda kaldı.
Aa ben dışarıda kaldım.
Yunus.
Rengi görüyor mu Yiğit?
Araba uçuyor kanka. Yok gene görmüyorum.
elli dolar gerek yok bence.
Ya hiçbir şey yaptırma ya.
Ekstralara baksana.
Hiçbir şey yaptırma. Ücretsiz bir şey varsa yaptır.
Radyoyu takacağım büyük ihtimalle. Radyoyu tak gitsin on dolar.
Dav davuk alırız parayla. Davuk davuk.
Ne başka?
iki yüz elli dolar verdi.
Araba havada amına koyayım.
Bir şey iki yüz elli dolar verdi lan.
Önüme geçtikten sonra görüyorum.
Ne boşta hızlı gidelim de amına koyayım. <laughs>
<chuckles> Gel kanka bu. Ben bunları biliyorum zaten de siz bakın izlemediyseniz.
Kanka ben izledim bunu da.
Yeni şey.
Davuk buradan mı alıyoruz?
Haha. Yok aynen. Çiftçilik, alet, tüm.
Oha çok şey var lan.
Yok buradan alet alıyor sadece.
Buradan almıyorsun kanka. Burada bayağı bir şey.
Aa bir şey ekledim dur. Bir şey ekledim sepete yanlışlıkla. Bunu çıkart ha.
Havai fişek falan gelmiş. Şu an ne işe yarıyor?
Neler var?
Bayağı bir şey var.
E satamıyor muyuz?
Ucuz masa testeresi. Aa masa testeresi almamız gerekecek bu arada.
Balta da almamız gerekecek.
Evet. Ağaç ağaç kazmamız lazım.
Kürek, balta.
Ama bunlar gerçekten işe yaradığında alalım. Şu an değil.
Tabii şu bir şeyi bitirelim. Bak ne diyor? Balta, levye, ucuz masa testeresi satın al diyor. Yiğit al.
Balta, levye, ucuz masa testeresi.
Üçünü de al.
Al. Aldım kanka.
Tamam.
Nereye gitti?
Şuradan alalım. Burada.
Arabayı yükleyeceğiz bunları. <clears throat> altı yüz küsur paramız vardı.
Tamam al bir tane. Tamam. Al levye al bir tane.
Ne kadar ki bunlar?
Masa testeresi alıyorum.
on dolar mı ne levye? Ay hayır levye al. Levye levye.
Levye, levye, levye.
Tamam. Bek alıyorum. Bekleyin.
Satıcıyla konuş diyor. Nereye?
Ee sen nereye koydun kanka baltayla levyeyi?
Direkt üstünüze geldi büyük ihtimal.
Bende yok bu arada.
Balta yok mu?
Taptadır, taptadır.
Hatta.
Balta gözükmüyor bende.
Nereden gidiyoruz?
Bu inşa etme acaba balta?
Dursana bir Yunus. Aha.
İnşa etme balta.
Çekiç.
Çekiç amına koyayım. Heh, biz satacağımız şeyler evet tavukları falan buradan alacağız.
Buradan tavuk var.
Merhaba kardeş.
Bak burada şey var. Aynen. Aa köpek kedi de alınıyormuş.
Yumurta sepeti iki tane tavuk.
Tamam. Bir. İki tane tavuk ekledim.
Tavuk elli dolar. Yumurta sepeti ne kadar?
Aynen.
on dolar. Tamam ekle al kanka. Yunus gel buraya düşüyor.
Sepeti aldım.
Tavuklar çünkü lap diye düşecek.
Tavukları farklı farklı renk alayım değil mi tavukları?
Al.
Tavukları yakalayın.
Ben kafasından tuttum bir tanesini. <laughs>
Tamam ben de birini alayım.
Oğlum şu etleri almasaydık ya. Etleri satalım mı kanka? Etleri satalım ya.
Satalım.
Diyorum. dokuz tane av eti yüz otuz beş.
Dur lan ben bakayım.
Gel bak kanka, ben ellemiyorum. Al. Çıktım amına koyayım.
Tamam. Sat diyorum o zaman tümünü.
De.
Tamam sattım. yüz otuz beş dolar geldi.
Buradan alacağımız bir şey var mı?
Bence bir iki tane daha tavuk alak kanka gelmişken. Ha ne diyorsun?
Horoz alalım o zaman bir tane de.
E, siken, siken adam lazım oğlum.
Siktir horozu ya. Horoz iki yüz elli amına koyayım.
Tamam, bir tane daha tavuk aldım.
Oğlum şu an yumurtaları sa- şey yaparız. İki tane daha, bir tane daha al ya. İki tane al. Toplam dört tane olsun. Şu kenara sepetin üstüne geç sen de bakayım. Hı, ırkçılık yapmışsın oğlum. Bu siyahlar döver beyazı.
Siyahlar her zaman daha iyidir.
Siyahlar versus beyazlar. Alo. Ne yaptınız kanka şimdi? Alo.
Seni bekledik.
Ha. Yok oğlum niye beklediniz lan, yapsaydınız ya. Ne kanka şimdi bu? Ha yem döktün.
Dök dök tamam. Yapma.
Tavukları koyacak mıyız peki?
Koy koy.
Tamam. Aldınız mı hepsini?
Bunlar ama yem lazım olacak bize. Keşke yem de alsaydık biraz.
Ha, iyi dedin. Sepeti de şöyle koyayım o zaman yanına.
Sana.
Buraya mı? Bilmiyorum ki. Bu ne kanka?
Gel, geliyorum. Bakacağım.
Su dolu kova döküldü diyor.
Ne? Tamam, bununla şey işte su yem yem verdik ya, şimdi su koyacağız.
Neyle nasıl koyacağız? Ha öyle mi koydun?
Oğlum otomatik koyuyor onu.
Küçük kümes planı olur.
Ben koymuyorum. Bir uyusak mı ya? Sabah olsun amına.
Niye? Gamayı aç kanka ayarlardan. Gamayı fulle. Gündüz gibi oluyor zaten amına koyayım.
Küçük kümes. Oluşturuyorum. Nereye oluşturalım?
Nereye? Bilmem. İnşaata ben girmek istemiyorum.
Çok da dibimize kurmayalım bence.
Evimiz nerede? Evimiz orada. Bence eve yakın olsun. Ne diyorsunuz?
Bence bak şu boşluğu değerlendirelim. Buraya şeyler mi yapalım?
Olur. Şu, tam şu, şu hizaya, bu evin bu hizasını, bitiş hizasından şuraları bir yerler olur. Benim durduğum yere. Dibi buraya olacak şekilde.
Şöyle gözüküyor mu?
Evet.
Gözüküyor.
Bence olur. Ne diyorsunuz?
İyi. Tamam. Kalas ke- şu oduna da bakalım nasıl keseceğiz bakayım. Ha aynen.
Masa testlerine yakıt dolduruldu diyor. Masa testeresine yakıt dolduruldu.
Tamam, bu odunları keseceğiz. Sen masa testeresini çıkart kanka.
Yakıtı da alması lazım bir de.
Tamam. Geleyim.
Nereye koyayım peki bunu?
Bu şey odun kestiğimiz yere yakın bir yere koy, taşırız zaten onu.
Taşınabilir mi acaba?
Mesleğin oraya bir yere. Taşınır taşınır.
Heh. Tamam. Bunu böyle koydum.
Tamam. Dene bakalım.
Ha. E ile kuruyormuşuz.
Ha, tamam.
Tutup E ile koyacağız.
Bu, bu görev sende kanka. Kes.
Tamam. Aslanlara bak be. Nasıl taşıyorlar amına.
Kaç tane kalas çıkıyor? İki tane kalas çıkıyor bir tanesinden.
Ha, şimdi çok da abartmaya gerek yok. Bunlar yeter bence. on beş tane istiyor zaten.
Evet.
Toplu gitsin. Sıkıntı mı olur ki?
Yo, yapab- yapabilirsiniz bu arada. Şeyden ötürü yapabilirsiniz. Satacağız ya sonrasında bunları, evet.
Lazım olacak zaten. Yok kalas satmayız ya şu an.
Pa- para için satabiliriz ya.
Yani hemen
Belki yani.
yani ileride satacağız zaten elbet. Ama çok yapmamız lazım ki satmamız için. Nereye gittin amına koyayım?
Kanka siz yem mi alsanız ya? Ne diyorsunuz? Bir gidip hemen serisinden.
Bir kişi gidip alalım. İstersen ben alayım, istersen Yunus sen al.
Yunus'a bir tane de kalas verseydik keşke ya.
Fiyatına mı bakacaktın?
Evet, baksaydı bir fiyatına. iki dolar ya da üç, iki dolar diye biliyorum ben. Başarım geldi mi size? Geliyor mu?
Geldi geldi.
Geldi.
Hı hı.
Peki kereste başarımı gelecek mi? Son bir tane daha.
Oyundaki her şey ortak ya.
Ha iyi.
Yanına koyuyorsun, hortum geçiyor kovanın içine. Oradan doluyor.
Ha.
Bak al mesela sen şu an şeyi.
Bizim tavuklar nerede?
Kovayı al.
Aldım.
Yok onu değil lan. Onu bırak. Bak düzgün bırak oğlum. Şunu al bak orada yanında bir...
Ha tamam, evet tamam.
Ha, aynen.
Kur diye yazıyormuş. Bir tanesi burada. Yumurtluyor bu.
Bunların hepsi kuluçkada. Diğeri nerede?
Burada yanında. Bir tane.
Yok. Burada da iki tane var. Üç oldu.
Aha burada. Burada.
Tamam.
E, Yunus geliyor.
Tavan arası yıkıldı ikinci kat.
Ta- taşıyak mı?
Bak evi yıkacağız kanka.
Heh. Yunus gelsin öyle yıkalım diyorum.
Tamam tavukları taşıyalım Yunus gelene kadar.
Ha, şu makineyi kapatayım ya.
Bunların içinde ne kadar su kaldı onu görebiliyor muyuz acaba?
Görebiliyoruz. Ha şeylerin içinde mi? Bilmiyorum.
Depolarda, su depolarında.
Nasıl koyuyoruz bunların içine?
Bak yan, yanına gidince E çıkıyor. Kova işareti çıkıyor gördün mü? Bak.
Tamam bunun içine koyuyorum biliyor muyuz? Onu ben anladım.
Ya, aç içine, ön tarafını aç.
O kova süt için kanka amına koyayım, yanlış almışsın.
Şimdi bu.
Amına koyayım. <laughs>
Oha. Oha. Siz nasıl uçtunuz lan öyle? O kova süt için ya Yunus. Yemek koydunuz mu yere? Bir tane yemek koyalım. Nereye koyayım?
İçine kanka. Şuradan gir. Gel şuradan.
İçeri mi koyalım?
Bak buradan çıkılıyor gel. Koydum mu? Nereye koydum?
Ha koy ya.
Hı, koydum kanka. Bunların yemlikleri falan vardı herhalde ya. Dur onlara bakacağım.
Evet yemlikleri var. Bir tur atarız ya zaten. Bir hay- gider bir keçi meçi bir şeyler öldürmeye gideriz.
Ha buldum.
Ben bulamadım. Ne oluyor lan? Evin anası sikildi.
<laughs> Gelin gelin yukarı hadi.
Tıp açsam mı ya?
Bir kapat aç. Zaten yıkıyoruz kanka şu an. Bir şey yapmıyoruz.
Ya.
Evin içinde radyo var. Onu da yıkıyor muyuz?
Çöp çöp yazıyor kanka zaten çoğunda ya.
Çiftliğin adını değiştirelim mi? Bir şey yapalım mı?
Değiştirebiliriz.
Onu sonra değiştiririz zaten.
Evet.
Şu an ne ki?
Oğlum bu ne amelilikmiş ya.
Evet lan, yük yük bitmiyor bu arada ha.
Eğlenceli de değil amına koyayım.
Ya bence çok kötü bu arada. Yağmur yağmasa daha güzel olabilirdi. Bir şey kalmadı lan. Hadi. Emoş nerede şu an?
Nerede? Yanımda değil.
Şey oyunda mı?
İçeri oyunda da içeri gitti be.
Hı. Galiba bitti kardeş.
Burası kırılmıyor.
Neresi? Aha, yeri de kırdım. Evi yük, yedi yüz elli dolar geldi.
İyi para, iyi para, iyi para.
İyi para, iyi para. O zaman ben dur bölümü burada kapatayım. Sonra devam edelim. Hemen akabinde ikinci bölüm çekelim. Bay bay.